Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Basmane Çorak Kapı Camisi'ndeyiz. Burada Osman Nuri Efendi yatıyor. Kendisi çok büyük bir veli. Allah bizi affetsin. Gözümüzün önündeki mübarekleri görmüyoruz. İşte burada talebeleri ve kendisi yatıyor. Sesinin güzelliği yüzünden herkes buraya gelip hep bu camide namaz kılmış. İşte talebeleri. Tabi yazılar değiştiği için okuyamıyoruz. Buna ilmimiz yetmiyor. Allah bizi affetsin. Ziyaret etmek isterseniz Basmane Meydanı'nda Basmane Çorak Kapı Camisi'nin içinde. İşte kendisi burada, bu mübarek. Geldik, ziyaret ettik. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.